Merhaba değerli arkadaşlar, ben Burhanettin Tanrıverdi. Bandırma 17 Eylül Üniversitesi'nde Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi 4. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Siyasal Bilgiler ve Ombudsman Topluluğu Topluluk Başkanı ve bölümümüzün Bölüm Kalite Komisyonu temsilcisiyim. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere Bandırma 17 Eylül Üniversitesi'nde 4 yıllık akademik ve sosyal faaliyetlerimden bahsedeceğim. Tercih döneminde yaşadığım stresten bahsetmek istiyorum. Bu zorlukların başında Bandırma 17 Eylül Üniversitesi'ni tanımamam geliyordu. Ancak akademik kadrosuna ve çevre illere baktığımda İzmir'e, Bursa'ya, Eskişehir'e, Çanakkale'ye ve İstanbul'a çok yakın olduğunu gördüm. Bu anlamda bu benim için bir avantajdı. Hoca kadrosunu incelediğim zaman da akademisyenlerimizin çok değerli çalışmalara imza attıklarını gördüm ve dünyada da bazı başarılara imza atmış insanlar olduğuna tanıklık ettim. Tüm bu faktörler benim Bandırma 17 Eylül Üniversitesi'ne olan ön yargılarımı ve bu süreçte yaşadığım stresimi kırmamda çok büyük, önemli rol oynadı. Peki değerli arkadaşlar, Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümünü neden seçtim? Öncelikle ilk hedeflerim farklıydı ancak buraya gelip hocalarımızla tanıştıktan sonra onlardan aldığım verim arttıkça ben de akademisyen olmak ve yüksek lisans yapmak istedim. Bu nedenle de bu yolda ilerlemeye çalışıyorum. Ancak buraya gelen başka arkadaşlarımız ise kaymakamlık isteyen, idari hakim olmak isteyen arkadaşlarımız var. Özel sektörde, basın yayın kuruluşlarında, ayrıyetten işte bankacılık sektöründe de kendileri çalışabilmektedirler. Peki değerli arkadaşlar, ilk günüm nasıl geçti onları anlatayım. İlk günümde Profesör Doktor Fuat Sezgin konferans salonunda hocalarımızla ve diğer bölüm arkadaşlarımızla beraber ilk tanışmamızı gerçekleştirmiş oldum. Burada çok sıcak bir karşılanma oldu. Burada bizlere ne gibi dersler göreceğimiz, akademik hayatımızda nelerle karşılaşacağımız ve bu karşılaştığımız sorunlarla veya derslerle nasıl başa çıkabileceğimiz anlatıldı. Bu ilk sıcak karşılaşma sonrasında tüm ön yargılarım ve tüm stresim bundan sonra tamamen kaybolmuş oldu. Değerli arkadaşlar, Profesör Doktor Fuat Sezgin konferans salonundaki bu ilk sıcak karşılaşmadan sonra 4 yıllık akademik hayatım böylelikle başlamış oldu. 4 yıllık eğitim hayatım boyunca hocalarımızın verdiği ödevler, projeler nasıl eğitim hayatıma etki etti? Bunlardan bahsedecek olursam, hocalarımızın verdiği ödevler takım ruhunu geliştirerek birlikte iş yapabilme kabiliyetimizi arttırdı. Ben yüksek lisans düşündüğüm için de hocalarımızın verdiği ödevler, onları rol model almam bu anlamda bana çok büyük bir yetkinlik kazandırmış oldu. Aldığım derslerin gelecekteki hayalimi gerçekleştirmemde faydalı olduğunu düşünüyorum. Peki arkadaşlar, üniversitemizde sosyal faaliyetlerim nasıl başladı? Bu soruya gelecek olursak öncelikle Siyasal Bilgiler ve Ombudsman Topluluğu'na üye başvuru formunda bulunup orada değerlendirildikten sonra bu topluluğumuza alındım. Ondan sonraki süreçte ise bazı projelere imza attık. Bu projelerden bahsetmek gerekirse büyükelçi ağırlamak olsun, Kaymakamlar Zirvesi olsun, İdari Yargı Hakimliği Sempozyumu olsun. Bu gibi alanlarda çalışmalar göstererek kendimde bazı yetkinliklerimi geliştirmiş oldum. Değerli arkadaşlar, bu topluluklarda ne gibi yetkinlikler kazandım? Buna gelecek olursak ise öğrenciye liderlik vasfını veriyor ve topluluk önünde kendini idare edebilme, kendini daha iyi ifade edebilme yeteneklerini açığa çıkartıyor. Öğrencinin bu yetenekleri az bile olsa buraya girdikten sonra heyecanı gidiyor ve kendini daha iyi ifade edebilmiş oluyor. Topluluklarda yapılan etkinlikler bu öğrencilerin takım ruhuyla çalışma kapasitesini arttırmış oluyor. Bu takım ruhuyla da çalışma insanların özellikle özgüvenini geliştirmelerinde birinci derecede önemli bir rol oynuyor. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere kısaca akademik ve sosyal faaliyetlerimden bahsettim. Sizler de bir topluluğa katılarak, derslerinizde başarılı olarak kendinizi çok daha iyi bir şekilde geliştirmiş olacaksınız. Değerli arkadaşlar, hepinize şimdiden akademik hayatınızda ve sosyal hayatınızda başarılar dilerim.